iki bin altı yılını
Kurdiska tjugohundrasex.
iki bin yedi yılına bağlayan yeni yılda
Alltså årsskiftet noll sex noll sju.
bir tebrik kartı hazırladım.
Jag har gjort en inbjudan, alltså en,
Üç cümle içeriyordu.
gratulationskort.
Happy New Year,
Där var det tre meningar. Happy New Year.
Sersala ve Piroz Be,
Sen så
yeni yılınız kutlu olsun.
gott nytt år.
Aklınıza gelebilecek bütün diplomatik misyonlar, milletvekilleri, bakanlar, herkese gönderdim.
Till alla möjliga tänkbara människor, riksdagsledamöter
Bir müddet sonra tebrik kartlarım bana geri gelmeye başladı.
och så ett tag, efter ett tag så började jag få
Kürtçe kullandığınız için tebriğinizi kabul etmiyoruz.
korten jag fick tillbaka sen. Vi tar inte emot våra kort för det är kurdiska.
Bu arada bugüne kadarki bütün kutlamalarda yine aynı kişilere aynı tebrik kartlarını göndermeye devam ediyorum.
Samma personer jag fortsätter att skicka sådana här gratulationskort.
Hatta özellikle tebrik kartlarını iade edenlerin Kürtçe, Kürtçe öğrenmeleri için elimden gelen bütün çabayı sarf edeceğim.
Tillbaka jag ska lära sig kurdiska, det ska inte
Hiç şüpheniz olmasın. Hiç şüpheleri olmasın bu konuda. Cumhuriyet Başsavcısı tebrik kartımı geri göndermedi, iade etmedi.
Eh, huvudåklagaren, eh,
Cumhuriyet Başsavcısı tebrik kartımı iade etmedi.
huvudåklagaren har inte skickat tillbaka mina
Ve ben arkadaşlarımı topladım. İşte dedim, yargı değişiyor.
Och då samlade jag mina här rättsväsendet håller på att förändras.
Yargı değişirse Türkiye'de değişecek.
Och när förändras då ändras Turkiet.
Maalesef tahmin edeceğiniz gibi yanıldım.
Eh, men
Bir ay sonra davetiye geldi.
misstaget
İfademe başvurulacak. Tebrik kartı suç delili olarak saklanmış.
Och där har man
İade edilmeme nedeni suç delili olarak kullanmak.
som ett bevismaterial i rättegången.
yirmi birinci yüzyılda
Så att i det här århundradet
ülke nüfusunun neredeyse yüzde otuzuna, neredeyse yüzde otuzuna, yüzde yirmi beşine tekabül eden Kürtlerin yaşamış olduğu bir kentte, bir coğrafyada Kürtçenin kullanılmasının yasaklanmasının ne kadar büyük bir yanılgı ve yanlış olduğunu savcı beye ifade etmeye çalıştım.
nästan trettio procent av befolkningen i den här staden bosatta kurdiska förbjuds. Vilken stor tabbe, vilken stor tabbe är det? Och då blev jag
Türkçe, Türkiye'nin ne kadar gerçeği ve zenginliği ise
eh, precis turkiska
ve vazgeçilmezi ise
eh, vilket man inte kan avstå.
Kürtler için de Kürtçe o kadar zenginliktir, o kadar güzelliktir, o kadar vazgeçilmezliktir.
Så kurderna också är sådan Vid en sådan
Savcı Bey döndü bana dedi ki başkan sinirlenme dedi, biz Kürtçe yasaklamış falan değiliz.
avstånd. Och då sa
Bu soruşturma Kürtçeden dolayı açılmış değil.
det här var inte inbördes
Hemen sinirlenme dedi. Peki niçin açılmış bu soruşturma dedim.
Så varför har ni
Siz Sersala ve Pirozbe dediğinizde W kullanmışsınız.
När ni använder, vi har
Biz davayı, soruşturmayı W'dan dolayı açıyoruz.
vi använder W i den här texten, därför vi inleder det här.
Peki dedim, Happy New Year'da da W var. Ona niye açmıyorsunuz?
Happy New Year, ordet är mening.
Ama dedi o İngilizce.
W
İngilizce nasıl açalım?
Hur ska vi då göra det här
Adalet Bakanlığı'nın internet sayfasına giriyor musunuz dedim Sayın Savcım.
Ministeriets webbsida, går, ni kan gå in där.
Gayet tabii dedi. Adalet Bakanlığı sayfasına giriyorum ve benim orada bir makalem de var.
Webbsida och jag har en artikel.
Size zahmet olacak dedim. Bir bakanlığın sayfasının adresini bana verebilir misiniz?
Ge mig den här webbadressens
w w w nokta adalet bakanlığı nokta org.
Justitieministeriet.
Savcı Bey dedim, ben bir kere kullanmışım. Siz her gün üç kere kullanıyorsunuz.
Jag har använt det
Sizin hakkınızda da soruşturma açmak lazım.
jag har använt det tre.